Ejderhası var benim ejderham var. Senin
There's no going back.
원하는 건 모두 갖췄지. 이제 눈물 더 가져야만 마신 그들기 내가 원했던 건 더.
Merve Bella Bella, sanki Bella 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 valla billa, Narcos favela. Merve Bella Bella.
Şimdi sana bir site göstereceğim. O kadar çok hoşuna gidecek ki hemen takip edip beğeneceksin. Hatta bu videoyu herkese göndereceksin. Varsayalım ki sevgilinizle uzaktasınız ya da yakın bir arkadaşınızla ve gezmeyi çok seviyorsunuz. Sana onlarla beraber gezebileceğin bir site göstereceğim. Bunu hemen kaydet. Hemen girip Drive and Listen yazıyorsun. Hadi şimdi Barcelona'yı gezelim. Belki sokağın gürültüsünü duymak isteriz. Peki Barcelona radyosu dinlemek ister misin? Hadi şimdi de Londra'ya bakalım. İyi eğlenceler.